Heh, şimdi yapman lazım.
Tamam. Sen de ter, sen de terledin mi?
Şimdi ileri gidiyoruz. Evet. Şimdi ilk önce böyle yapacağız, sonra öyle. Yandan, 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 yandan.
Ama biz öyle yapmıştık.
Tamam, bir daha yapacağız. Sonra başka harekete geçeceğiz. Tamam. Şimdi ileri geri. İleri geri.
Ama sana öğretmen olacağım.
İleri geri. İleri geri. İleri bu kadar.
Şimdi ne yapacağız öğretmenim?
Şimdi benim yaptığımı ileri geri. İleri geri. İleri geri. İleri geri.
Sen benim öğretmenimsin.
Evet, senin öğretmenin. Geri, ileri, bu kadar. Şimdi üstünden böyle atlayarak geçiyoruz.
<laughs> Öğretmenim.
Sen de yap. Bir daha. Üstünden atla, atla. Aferin. Şimdi ne yapalım şimdi?
Abim uçak demiş.
Çekiyor ya.
Hayır bak.
Çekiyor, çekiyor salak.
<laughs> Yok buraya basmayın.
Lan hayır.
<laughs>
Aha. Ne yaptın? Lan bulanık çekmeye başladı. Hı, şimdi güzel çekiyor. Bu şekilde.
Ben buraya bir yere geldim öğretmenim. Yapayım.
Ee, şimdi zıplayarak geçeceğiz üstünden. Böyle. Hop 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 hop.
Hop hop hop.
Lan lan düşeceğim.
Yanlışlıkla.
Şimdi yan yan zıplıyoruz bak.
Tamam.
Böyle. Hop hop hop
Oy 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 oy.
hop hop.
Öğretmenim.
Sıra sende.
Hop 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 hop.
Lan tamam, düşeceğim. Şimdi bu tarafa doğru yan yan. Hop hop hop.
Hop. Hop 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 hop.
Bozdum.
Yanlışlıkla düştü.
Başka ne yapalım? Elimize topu alarak gelelim. Şimdi ben dur, burada dur. İlk ben yapacağım, sonra sen.
Ben de kuzucukla.
Ha, sen de kuzucuğu al eline. Böyle. Hadi aralarından böyle geçiyoruz. Tamam mı?
Hayır çok.
Şimdi ileri geri gidiyoruz. Elimizde top, ileri geri. İleri geri. İleri geri. İleri geri. Aferin. Şimdi daha güzel yapıyorsun. Aferin. Lan bunu niye devirdin lan sen?
Şimdi üstünden böyle sekerek gidiyoruz.
Tamam.
Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Sende sıra. İki elle tut topu. İşte kuzuyu iki elle tut. Böyle. Çekil.
Abi.
Böyle. Hop, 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 hop. İki elle tut. Şimdi zıplıyoruz. İki elle tutuyorsun böyle.
Tamam.
Böyle zıplıyorsun. Hop, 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 hop.
Hop, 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 hop.
Bu kadar yeter mi?
Yok.
Lan yorulduk lan. Bu ne?
Öğretmenim sen sen aşkım var sana.
O zaman top sektirerek gideceğiz. Bunu yapabilir misin?
Bak çekiyor. Ben öyle yapamam. Ben sen
Bunu yapamaz mısın?
Ha, hop. Hop. Ay.
Bu kadar yeter bence.
Yok. Çok bence. Hop, hop, hop. Hayır çekme.
Çekeceğim.
Sen kendin.
Bu kadar yeter. Lan nereye gidiyorsun? Tamam.